CHP Balıkesir Merkez İlçe Kadın Kolları Başkanı Avukat Gülten Şahin, ilçe binasında düzenlenen basın toplantısında Milli Eğitim Bakanlığı eliyle değil, bir eğitim uzmanları grubu marifetiyle değil, yalnızca AKP'nin meclis grubunu yönetme görevleri olan 5 AKP'li tarafından getirilen teklif, eğitim sistemini sarsıyor ve halkın eğitim hakkının kuşa çevrilmesini öngörüyor dedi.
Biz eğitimci olmayan bu insanların, eğitim uzmanları tarafından hazırlanmayan bu tasarının, bu teklifin çok da iyi niyetli olmadığı kanaatindeyiz. Böyle bir yasalaşma olması halinde zorunlu eğitimin fiilen 4 yıla düşeceği, 4 yıldan sonra çocuklarımızın evlere kapatılacağı, Kur'an kurslarına gönderileceği ve çıraklık yaptırılacağı, çocuk gelinlerin artacağını düşünüyoruz. Bu nedenle de bu yasaya hayır diyoruz, geri çekilmesini istiyoruz. Yine yasada diyor ki ilk 4 yılı tamamlamış olanlar çıraklık dönemine kadar iş yerlerinde aday çırak olarak çalıştırılabilirler, eğitilebilirler diyor. Şu anda bu uygulama ancak 8 yıllık eğitimden sonra yapılabiliyor. Yani çocuklar ancak 14 yaşından sonra çıraklık eğitimi alabiliyorlar. Demek ki söz konusu kanun teklifine göre ilk öğretim 4 yıllık birinci aşamadan ibarettir. Gerisi laftır. Erkek çocuklarımız için 21. yüzyıl gibi bir çağda okul sırasına değil, usta rahlesine oturtularak sınıflar yerine dükkanlara ve tamirhanelere gönderilmesine karşıyız. Çocuklarımızı daha 11 yaşında çırak ve çocuk gelin olarak görme utancını yaşamak istemiyoruz.